Evet gençler merhaba. Şimdi sizlerle Ankara Yayınları ikinci oturum olan AYT'deki Sosyal 1 yani Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler 1 testindeki tarih sorularını yaklaşık 10 tane tarih sorusu var. 25. ve 34. soru. Şimdi bunları sizlerle cevaplayalım. Sizler zaten bu testi size gönderdik ve sorularını çözdünüz. Bakalım. Birinci soru yani Sos 1'deki 25. soru. Tarihte birinci soru. Hunlarda yağma ve ganimet gelirlerinin önemli bir ekonomik kazanç olarak görülmesi onların aşağıdaki hangi özelliklerinden kaynaklanmaktadır? Abi bir kere sen ganimet için ne yapıyorsun Türkler konar göçer oldukları için? Sen ganimet kazanmak için bir yer fethetmen, bir savaşçılık yapman gerekiyor. Bu yüzden sorunun cevabı aslında çok basit ve nettir arkadaşlar. Cevabımız nedir? Edirne şıkkı. Edirne. Şimdi gelelim 26. soruya. Emevilerde Muaviye zamanında toplanan bir şuranın aldığı karar doğrultusunda oğlu Yezid İslam tarihinde ilk defa veliaht tayin edilmiş, babasının ölümünden sonra da halife olmuştur. Biz burada şunu biliyoruz. 4 halife bakalım: Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Biliyorsunuz ki Hazreti Ali zamanı iç karışıklık dönemiydi ve İlk olarak Hazreti Peygamber'in eşi Hazreti Ayşe ile bir Cemel vakası yaşandı. Daha sonra Hazreti Osman'ın yeğeni Muaviye ile ne yaşandı? Sıffin Savaşı. Akabinde Hakem olayı. Hakem olayı. Bu olaydan sonra biliyorsunuz İslam tarihindeki ilk ayrışmalar. Ali taraftarı, Muaviye taraftarı ve Hariciler olmak üzere. Hariciler ne yapmıştı? Ali taraftarı Hazreti Ali şehit etmişlerdi. Muaviye'ye de bir suikast uygulamışlardı ama Muaviye bu suikasttan kurtulmuştu. Daha sonra ise Muaviye merkezi Şam olmak üzere bir devlet kurmuştu. Devlet ismi Emeviler. Burada şunu yaptı Muaviye. Emeviler döneminde şunu biliyoruz ki Muaviye halifeliği saltanat haline getirmişti. Saltanat haline getirmişti. Niye? Oğlu Yezid'e vermişti halifeliği. Bu yüzden bakalım Muaviye zamanındaki bu gelişme. Demiş ki babasının ölümünden sonra halife olmuştur. Emevilerin yıkılmasının hızlanması. Aslında var ama burada kanıtlayamayız. Halifeliğin saltanat haline gelmesi, evet iki kesinlikle var. İslam'da ilk ayrılıkların başlaması, İslam'da ilk ayrılıkların başlaması hakem olayından sonradır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa. Şimdi gelelim 27. soruya.
Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de hızla ilerleyişinden çekinen Balkan devletlerinin yukarıdaki önlemlerden hangilerini aldığı söylenebilir. Papa ve Hristiyan dünyasının desteğini alma. Evet, ne yapıyordu bir süre sonra? Artık bu ilerleyişi durduramadığı için Haçlı seferleri oluşturmaya başladı. Osmanlı Devleti'nin yaptığı ilk Haçlı Savaşı Sırp Sığınlığı'ydı. Bir kesinlikle var. Yani B ve C şıkkını sildik. İkinciye bakalım. Macar, Bulgar, Sırplardan Haçlı ordusu oluşturması. Bu zaten direktmen çıkıyor. 1 ve 2 var. 3'e bakalım. Anadolu topraklarına sefer düzenleme. Bu dönemde Balkan devletlerinin herhangi bir saldırı durumu yok arkadaşlar. Savunma durumunda. O yüzden cevabımız 1 ve 2. Yani Denizli. 28. soruya bakalım. Osmanlı Beyliği'nin ilk savaşçı sınıfını oluşturan Alp ve Gaziler, Osman Gazi'nin etrafında toplanmasının en önemli nedeni nedir? Arkadaşlar bu dönemde Alp ve Gazilerin en önemli şeyi 1. Gaza ve cihat, 2. Ganimet elde edebilmek. Ganimet olmadan bu adamlar savaşmazlar ki. Daha sonra Alp ve Gazilerin yetersiz olduğu anlaşılınca Orhan Bey zamanında ilk düzenli ordumuz kuruldu. Buna biz ne diyorduk? Yaya ve müsellem. Burada cevabımız nedir arkadaşlar? Ganimet elde etmek. Bu yüzden cevabımız Adana. Gelelim 29. soruya. Osmanlı Devleti'nin 1683 yılında gerçekleştirdiği 2. Viyana kuşatması sırasında başarısızlığa uğramasının aşağıdakilerden hangisinin etkili olmamıştır? Şimdi bakalım. 1. Donanmanın yetersiz kalması. Bu savaşta donanma ile ilgili herhangi bir bilgimiz var mıydı bizim? Yok. Bu savaşı yöneten sadrazam kimdi? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Cevabımız zaten direktmen Adana. Diğerlerine bakalım. Ordusunda disiplinsizlik sorunu yaşanması. Evet, özellikle Kırım ordusuyla anlaşamaması. Lojistik destekten yoksun kalması keza var. Bazı askerlerin ganimet hırsıyla asıl işlerinden uzaklaşması. Evet, bunu da gördük. Kuşatmaya hafif topların götürülmesi. Evet, hiçbir zaman biz Belgrad'a gelene kadar 2. Viyana'nın kuşatılacağını tahminimiz yoktu. Sadece Merzifonlu Kara Mustafa Paşa biliyordu. O yüzden cevabımız Adana. 30. soruya geldiğimiz zaman Osmanlı Devleti 1740 yılında 1. Mahmut döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonları sürekli hale getirmişti. Biz kapitülasyonları ilk olarak kimin zamanında vermiştik? Fatih Sultan Mehmet zamanında Venediklere verdik. Daha sonra Kanuni zamanında verdik Fransızlara. Kapitülasyonları vermemizin nedeni arkadaşlar neydi? Hristiyan birliğini parçalamak. Yani bu dönemde Osmanlı Devleti'nin herhangi bir mala ihtiyacı yok. Sadece Fransızları, Venedikleri yanına çekmek.
Şimdi bakalım 1. Murat döneminde sürekli hale gelmiş. Özür dilerim, 1. Mahmut. Ya 1. Mahmut hangi anlaşmadan sonra vermişti kapitülasyonları Fransızlara sürekli? 1739 Belgrad Anlaşması'ndan sonra. Çünkü Fransızlar Belgrad Anlaşması'nda bizim Ruslarla ve Avusturya ile yaptığımız savaşlarda arabuluculuk yapmıştı. Bir iyi niyet göstergesi. Kapitülasyonlardaki bu değişiklik Osmanlı ekonomisi için. Bakalım şimdi. 1. Üretime öncelik verme. Şimdi böyle bir şey ortaya çıkmasına etkili olmuş mu? Hayır. 2. Ekonomide dışarı bağımlı hale gelme. Direktmen arkadaşlar biz kapitülasyonlarda bağımlılık haline geliyoruz. Ham maddeye olan ihtiyacı arttırma böyle bir durumda yok. O yüzden cevabımız Bursa. Yalnız 2. Şimdi 31. soruya geldiğimiz zaman başta Avusturya ve Prusya yani Almanya olmak üzere mutlakiyet ile yönetilen diğer Avrupa ülkelerinin 18. yüzyılın sonlarına itibaren Fransa ile savaşmalarının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Biz şunu söyledik size, dedik ki bu dönemde Napolyon Bonaparte Fransız ihtilalinin etkisiyle bir yayılmacı politika izliyordu ve bu politikada arkadaşlar Fransa'ya karşı savaşlar yapılıyordu. Biz bu savaşlara koalisyon savaşları diyorduk. Koalisyon savaşları. Şimdi burada Fransa neyi yaymaya çalışıyordu? İhtilal fikirlerini yaymaya çalışıyordu. Hatta Avusturya bunun bitirdikten sonra 1830'da Viyana Kongresi'nde bir sistem oluşturmuştu. Avusturya Başbakanı'nın oluşturduğu sistemdi. Bunun ismi ise Metternich sistemi. Bu yüzden biz Fransa ile savaşmaları nedenini diyeceğiz. İhtilal fikirlerini önleme, yani Ceyhan. Bakalım yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 1915'te Ermeniler için çıkardığı Sevk ve İskan Kanunu'yla ilgili değildir? Ruslarla işbirliği içinde olanlar, çeteciler ve isyan hareketleri karışanlar zorunlu göçe tabi tutuldu. Evet, özellikle Suriye ve Yemen bölgesine bir var. İsteyenlerin Balkanlara yerleşmesi sağlandı. Hayır, bu dönemde zaten Balkanlar kargaşa içinde, buraya yerleştiremezsiniz. Cevabımız Bursa. Diğerlerine bakalım. Malların ve canların korunması için memurlar görevlendirildi. Evet. Taşınabilir malları ve eşyaların yanlarına almalarına izin verildi. Evet, doğru. Göç işlemleri için komisyonlar oluşturdu. Evet arkadaşlar, ama Balkanlara yerleştirme gibi bir durum olmadı. Bu yüzden cevabımız Bursa. Gelelim 33. soruya. Lozan Konferansı görüşmelerinin olumsuzlukla sonuçlandığı ve dağıldığı dönemde 17 Şubat 1923'te İzmir'de toplanan kongre aşağıdaki alanların hangisinde kararlar almıştır? Şimdi biz burada şunu bileceğiz arkadaşlar. Ne demiştik biz burada? İzmir İktisat Kongresi. İktisat ne demek? Ekonomi ile alakalı. Bu yüzden biz ne diyoruz arkadaşlar? Yerel, özel sermaye, özel piyasayı canlandırma amacıyla yapılan bir kongredir. Şunu sorarlar size. Lozan Konferansı kesildiği dönemde yapılan kongre hangisidir derse İzmir İktisat, yani ekonomi ile ilgili kongre. O yüzden cevabımız Edirne. Gelelim son sorumuza. 34. soru. Kadınlar sosyal hayatta erkeklerle beraber yürüyecek, birbirlerinin yardımcısı olacaktır. Atatürk'ün bu sözü dikkate alındığında aşağıdaki inkılaplardan hangisi Türk kadınının sosyal hayata katılmasını daha çok etkili olmuştur? Şimdi biz burada şunu bileceğiz. Tevhidi tedrisat eğitimle ilgili, millet mekteplerinin açılması eğitimle ilgili, soyadı kanunu halkçılık, eşitlik anlamındadır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi siyasi bir olaydır arkadaşlar. Ama burada anlatılan bize siyasi değil, medeni bir olaydır. Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara boşanma hakkı, ondan sonra mirastan pay alabilme, erkeklerle tek eşlilik gibi durumlar ortaya çıkarmıştır. Olumlu bir şey vardır ama Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara siyasi bir hak verilmemiştir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şaşırtıcı bir sorudur arkadaşlar. Evet. SOS 1 sorularını bitirdik. Bir sonraki videoda ise SOS 2 sorularını çözeceğim sizlerle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.